Maalesef bayrama acı bir haberle girdi Diyarbakır Kayapınar ilçesinde. Arife günü on üç katlı binada bir yangın çıkmış. Üçü çocuk, dört kişi hayatını kaybetmişti. Başlatılan o soruşturma kapsamında dört de gözaltı var. Detayları almak için hemen A Haber muhabiri Sinan Yılmaz'a dönelim. Diyarbakır'daki haber nöbetini sürdürüyor Sinan Yılmaz. Sinan, öncelikle geçmiş olsun, bayramınız da mübarek olsun. Nedir son durum o soruşturmada, senden dinleyelim.
Hayırlı bayramlar Tahir İnan. Maalesef dün üzücü bir e, olayla karşı karşıya kaldık. E, Diyarbakır'ı ve bölgeyi Türkiye'ye yasa boğan bir olay gerçekleşti. Kayapınar ilçesinde Rojava sitesinin bir binasının on dört on üçüncü katında bir yangın meydana geldi. Yangının çıkış sebebi henüz bilinmiyor. Konuyla ilgili soruşturmanın derinleşerek devam ettiğini söyleyebiliriz. Diyarbakır Emniyet Müdürlüğü de bu anlamda çalışmasına devam ediyor. Gün içerisinde e, adreslere operasyon gerçekleştirdi. Soruşturma kapsamında binanın müteahhiti, yöneticisi, şantiye şefi ve yapı denetim sorumlusu gözaltına alındı. Diyarbakır Emniyet Müdürlüğü'ndeki ifadeleri devam ettiğini söyleyebiliriz. E, Fırat Mahallesi beş yüz altmış altıncı sokakta bulunan bir binanın on dört, on üçüncü katında gerçekleşti. Ee, Bircan Çavdar anne otuz altı, çocukları Yunus Emre on iki, Elif on ve Zeynep dört yaşındaydı. Maalesef hayatlarını kaybetti. Gözyaşları arasında Kürtçe ağıtlarla maalesef Diyarbakır Yeniköy Mezarlığı'nda son yolculuklarına uğurlandı ve soruşturmaya ilişkin dört şüpheli gözaltına alındı. Şüpheli isimlerin hala Emniyet Müdürlüğü'ndeki ifadeleri devam ediyor. Bir süreci takip ediyoruz. Konuyla ilgili yeni gelişmeler oldukça da aktarmaya devam edeceğiz.